Önümüzdeki seçimlerde oyunuz Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Kılıçdaroğlu'ndan mı yana olur?
Muhalefetin ortak adayına oy vermeyi düşünüyorum. Ben kendim Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Ankara İl Başkanıyım.
E, muhalefetin kimi aday çıkarmasını istersiniz?
Kılıçdaroğlu çünkü hak etti. Ha bazı yönlerden mesela düşüncemiz tamamıyla da uyuşmuyor. Mesela NATO gerektir diyor. Ben hayır NATO gereksiz diyordum. Çünkü emperyalistlerin savaş örgütüdür.
Peki Kılıçdaroğlu'nun seçilme şansını ne olarak görüyorsunuz? Sizce seçilir mi?
Bence seçilmeli.
Seçilir mi?
Seçilir.
Ee, Peki bu gidişatı değiştirebilecek birisi mi sizce?
Değiştirebilir eğer şunu şöyle toplumsal desteği bulursa yapar. Mesela kamulaştırmalar. Örneğin e, sanayide, ağır dallarda, büyük şeylerde, ana arterlerde mesela, devletçi ekonomi, sağlıkta, ulaşımda, ha, e, örneğin ilaç sanayinde. Büyük şeylerde bunu başarabilir. Ha özel sektörde olmalı mı? Olmalı. Onların yani mesela e, kendi şeyi devam etmeli. Aslında özel sektörü devlet rekabet içinde olmalı. Bu hem çalışan, üreten işçiler için iyidir, hem de iş yapan sermaye kesimler için. Sermaye kesimi yani üreten iki kesim vardır. Bir sanayi sermayesidir, bir de tarım sermayesidir. Diğerleri asalaktır kardeşim. <laughs>
Yani şöyle, Recep Tayyip Erdoğan'ın aday olmasını istemiyorum ki bu Türkiye'nin gidiş gidişatı açısından olumlu olacak bir şey. Ki Kılıçdaroğlu'nun da aday olması hani benim tercihimde değil. Hani Kılıçdaroğlu aday olursa bildiğin kendi ayağına sıkar.
Peki sizce kim aday olmalı?
Hani seçileceğini düşünmüyorum. Yani bence Mansur Yavaş, ki kendisi aday olmak istemiyor ama benim gözümdeki aday o yani. Benim gözümdeki aday o.
Kazanır mı sizce?
Yani bence şu an potansiyeli en büyük olan kişi o. Ha, bunlar benim görüşüm.
Peki Mansur Yavaş'ın aday gösterilmemesi halinde e, o zaman Kılıçdaroğlu'nu destekler misiniz?
Yani kötünün iyisi benim için. Hani AK Parti olmasın da en kötü boş atarım, hani öyle diyeyim.
Boş attığınızda oyunuz çok kimdeyse ona gider. Öyle söyleyeyim. Size de soruyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu. Ee, Recep Tayyip Erdoğan hariç herkese atarım.
Peki bu ülkede bir geleceğiniz var mı? Hayal kuruyor musunuz?
Ee, hayır, gitmeyi düşünüyorum.
Dünyanın en komik sorusu. Dünyanın en komik sorusu. Şimdi böyle bir ülkede gelecek bekleyemeyiz. Çünkü hani ben bir genç olarak cebimde yirmi lirayla sokağa çıkıyorum. Tamam, üstüm başım düzgün olabilir. Ama bunları hem ben kendim çalışarak hem anneme destek oluyorum. Hani bir yandan annem çalışarak yapıyor. Nasıl anlatsam şimdi? Hani benim gibi milyonlarca aile var. Ben para biriktirerek, hani zorlardan yaparak bunları yapabiliyorsam neden daha rahatını yapamayayım? Bu ülke hani gençlerine destek çıkamayacaksa nasıl bir ülke?
Evet.
Hani
Peki nasıl düzelir sizce?
yani ilk önce gençlere yatırım yapmalıyız cidden. Hani biz geleceğiz. Bu ülkenin geleceği biziz. Bu elli altmış yaşındaki amcalar kurtarmayacak bu ülkeleri. Bu ülkede okuyan öğrenciler, okumayan öğrenciler vesaire onlar geliştirecek ülkeyi. Onlar on sene sonra ya var ya yoklar. Toprak olacaklar abi.
Şimdi ben uçak teknisyenliği okuyorum. Hani Türkiye'de öne açık bir meslek değil bence. Ben lisanslarımı yaptıktan sonra yurt dışına gitmeye çalışıyorum. Bu ülke neden benim gibi bir öğrenciyi kaybetsin? Hani
Gençlere yeterince yatırım yapılmıyor mu diyorsunuz?
evet, hem gençlere yatırım yapılmıyor, hem sanayi bakımından zayıfız. Her şeyi yurt dışından alıyoruz. Hani çiftçilere destek çıkılmıyor. Hani bizim anne tarafında birçok çiftçi var. Hani nasıl anlatsam, biz aslen Aydınlıyız. Orada zeytin tarlaları falan, gübre fiyatları falan filan derken her şey uçmuş durumda. Şu an en basitinden söyleyeyim, bir paket sigara otuz lira olmuş. Hani bu gençler sığınmak için sigaraya başvuruyor. Onu bile elimizden almaya çalışıyorlar şu an. Hani alkol desen yok. Almış başını gitmiş abi. Sigara desen, ha bunlar şey değil, hani bunlar tamam kötü alışkanlıklar. Kimseye tavsiye etmiyoruz ama hani gençlik sonuçta, insan bir şeylere başvurmak istiyor, kafa dağıtmak istiyor. Onları bile yapamayacak durumdayken hani neden bu şekilde yaşayalım? Bizi buna yaşamaya mahkum ediyorlar. Bu kadar.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ee, benim ailem e, demokrat solcudur. Mesela benim dedem e, hani bir şey vardır. E, babadan oğula geçen bir hani siyasetçi bir duruş vardır. İşte babam, şey, dedem de Ecevit'e verdi ama babam Ecevit'e verdi, ben de Ecevit'e vereceğim. Öyle bir mantık yok bende. Ostim'de çalışıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Yani onun üstünde bir ekstra beş yüz lira bir para alıyorum. E, altı bin lira diyelim. E şimdi ben altı bin liraya bir ev geçindirmeye çalışıyorum. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Ya öyle bir duruma geldik ki şöyle söyleyeyim. Hani reis dedi ki zamanda koronavirüs virüsten dolayı ilerleyen dönemde enflasyon artacak, haberiniz olsun diye bir konuşma yaptı. Zamanda duydum. Duydum. Doğru oldu. Dediği gibi oldu. Ki sadece bizi Türkiye'ye mahsus bir şey değil. Dünyada da aynı şey var. Hatta geçen gün haberlerde seyrettim. İngil- İngiltere'de asgari ücret artsın, maaşlar yükselsin diye. Doğru mu?
Ee, siz dediniz ki Erdoğan önceden söyledi enflasyon yükseleceğini.
Evet.
Fakat son bir senedir üç ay bekleyin enflasyon düşecek, altı ay uyuyun enflasyon düşecek gibi söylemler var. Bunlar ne kadar gerçekleşti sizce?
Hiç gerçekleşmedi. Ee, şöyle söyleyeyim, alım gücümle alakalı. Ee, ben geçen gün e, bir tane tüm tavuk aldım. Ha, tüm tavuk tavukların en ucuz oluyor. Hani işte biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Bir tüm tavuk aldım, iki tane patlıcan aldım, işte iki tane kabak aldım, iki tane biber aldım, beş tane ekmek aldım, yüz lira para verdim. E, benim günlüğüm iki yüz lira. E, ben ev geçindiriyorum. Daha bunun kirası var, elektriği var, suyu var.
Peki nasıl düzelecek bu durum?
Doğru mu? Oğlum okula gidiyor, liseye gidiyor, harçlık istiyor benden.
Ee,
E şimdi ben nasıl geçindireceğim bu ülke? Ya daha doğrusu bu evin, yani ev ve ülke aynı şeydir, doğru mu? Aileyle ülke aynı şeydir, doğru mu? Bence hiç iyi gitmiyor. Ben reise buradan şunu söylüyorum. Eğer ki bak çok güzel konuşuyor, yere geliyor, Türk bayrağını yerden kaldırmasını biliyor. Ne bileyim İsrail'de yok one minute falan demesini biliyor.
Her şeyi söylemesini biliyor. Ne, nerede ne konuşmasını biliyor. Her şeyin farkında. O zaman vatandaşının yanında olsun.
Başka bir çare bulmuyor musunuz? Yani şu anda iki bin yirmi üçte seçimler var mesela. Seçimlerde bu durum sizin oyunuzu etkilemez mi?
Ama şimdi seçimler var da yani e, bu kadar zamandır.
Bu ekonomik ekonomik durum şu an bahsediyorsunuz, geçinemiyorum diyorsunuz.
Evet.
Bu sizin oyunuzu ne yönde etkiler?
Benim oyumu ne yönde etkiler? Söylediğim gibi yani insan, yani vatandaş olarak biz neden etki, ne, neyden etkilenebiliriz? Enflasyondan etkilenebiliriz yani. Onun haricinde herhangi bir yaşadığımız ortamda farklı bir durum varsa deriz ki e, biz cumhuriyet bir toplumda yaşıyoruz, Atatürkçü bir toplumda yaşıyoruz. E, bizim toplumumuzdan farklı bir ortam ya- yaşatıldıysa deriz ki e, hayırdır sen ne yapmaya çalışıyorsun falan deriz. Öyle bir ortam yok. Ortamda bir değişiklik yok. İnsanlar diyor ki tamam hani işte AK Parti geldi, yok işte şöyle böyle yaptı. Alakası yok. Herkes aynı. Bak bayan saçını Bob Marley gibi yaptırmış yani. Değişen bir şey yok.
Mesele o değil. Mesele şu an ben
Yani özgürlükçü bir ülkeyiz, doğru mu? Yani özgürlükçü bir ülkeyiz. Herkes istediğini yapabiliyor, doğru mu? Yap, sana bir şey diyen oldu mu? Yok. Değil mi? O anlamda bir sıkıntımız yok. Tamamen şu an gördüğüm kadarıyla AK Parti'nin enflasyonu düzelttiği takdirde
düzeltir mi peki?
vallahi öyle bir konuşuyor ki yani son dakika geliyor ki mesela ben E Y T'liyim.
İnanasım geliyor ha.
E Y T'liyim. E, bu, dün, dün akşam haberlerde seyrettim. E, bizim dönemimize ait işte dediler ki sizin döneminize ait prim günü ya da yıl şartı değişmeyecek. Çok sevindim. Sevindim. Neden sevindim? Çünkü ben şu an kırk iki yaşındayım. Ee, onun demesine göre eğer ki yaş şartı da koymazsa ben kırk, e, kırk yedi yaşında emekli olacağım. Ama şimdi ben kendi tarafımdan seviniyorum. Bir taraftan da şimdi örnek veriyorum. iki bin doksan dokuz sonrasında işe giren bir kişi de altmış yaşında emekli olacak. O diyecek ki bu sefer ya kardeşim bu adam kırk sekiz yaşında emekli oldu, ben niye altmış yaşında emekli? Ya bir itilaf olacak, doğru mu?
Peki şu şekilde sorayım soruyu. Siz e, diyelim ki E Y T çıktı, siz emekli oldunuz. Emekli maaşınızla geçinebilir misiniz?
Geçinemem. Zamanında e, Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, biz bunu da takip ettik. Dedi ki e, ben bu hükümetin başında olduğum sürece bu yasayı getirmeyeceğim dedi bir. İkincisi dedi ki hoppala dedi ya adam dedi maaş alacak dedi. Ondan sonra dedi ki gidecek bir işte çalışacak dedi, çift dikiş dedi. Onun üstüne kendisinden bahsedildi. İşte bilmem Et Bankası mı artık herhangi bir yerden emekli olduğundan bahsedildi. E onun üstüne Cumhurbaşkanlığı maaşı alıyor.
Sizce bu bir seçim çalışması mı yoksa vatandaşın düşünüldüğü için mi yapılan bir çalışma?
Güzel. Seçim çalışması. Çünkü neden derseniz zamanında Devlet Bahçeli C H P ve koalisyonuna dedi ki siz bu yasayı meclise getirin. Komisyondan geçtiği esnada biz destek vereceğiz dedi. Onun üstüne res çekti. Geri döndü. Geri döndüğü için de yasa kaldı. Biz de vatandaş olarak dedik ki herkes e, yıllardır bu işleri bildiği için seçim zamanı mutlaka olacağını düşündük. Durum bu. Ha ben burada ülkemi kötülemiyorum. Ben ya ben bakın bakın ben şunu söyleyeyim.
Hiçbirimiz kötülemiyoruz.
E, emin olun bak ya ben ben ya normalde benim ailem solcudur. Tamam mı? Ama ben ya hani derler ya.
Mesele sağ sol pol- şey değil yani şu anda ben size onu sormuyorum zaten.
Şunu söyleyeceğim. Yok, demek istediğim şu. Ben şunu şunu, şunu söylemek istiyorum. Bu artık ülke öyle bir duruma gelmiş. Daha doğrusu gündem öyle bir duruma gelmiş ki bunun sağ solu kalmamış. İnsanlar ekonomik refahına baktığı sürece AK Parti şu an benim eğer ki yaşam şartımı rahat ettiriyorsa ben neden Kemal Kılıçdaroğlu'nu tercih edeyim?
Ben de onu soruyorum işte, rahat ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Neden tercih edeyim?
Siz de rahat etmiyorum diyorsunuz.
Yok, şu anda etmiyorum.
E tamam. Ne zaman edeceksiniz?
Erdoğan dediğine göre ee, şöyle diyor ki işte Aralık'tan sonra enflasyon düşeceğinden bahsediyor. Ben de diyorum ki enflasyonu düşürsün. E Y T anlamında zaten gerekli açıklamaları yaptı. O anlamda eyvallah. Enflasyon da düşürürse ben kendimi düşünmek istemiyorum. Vatandaş olarak herkesin yani refah içinde ya Türkiye'mizin rahat etmesini istiyorum. Yanlış bir şey mi? Yanlış mı? Güzel bir yani insanlar rahat ettiği zaman ya ya istiyorsan iste demiyor.
Süreç seçime kadar değildir. Seçimden sonra zamlar tekrar gelmez.
Ne diyor? Kocaman bir insan. Bugün reis kaç yaşında bilmiyorum. yetmiş yaşında vardı değil mi rahat? E yani bu yaşından sonra ben ben olsam yetmiş yaşına gelse ya bana ne derim? Çekerim, şey, çekilirim köşeme. Rahatıma bakarım, emekli maaşıma ya da ne bileyim gider bir işte çalış. Ya madem sen siyasi bir düşüncedesin, senin dertlerin çok başka. Hani bir ne diyorsun bugün e, Kemal Atatürk'le yarışıyorsun, doğru mu? Yarışıyor ya, yarış, yarışıyor bence ya.
Düşüyor mu, öyle bir şey mi var?
Bugün neredeyse Bugün neredeyse bütün kit- okul kitaplarında yani ya yanlış bir şey yok.
Size göredir o.
Burada yanlış bir şey yok. Yeter ki yani ülke için yarışsın. Yani Atatürk olsun, anladın mı? Hani ikinci Atatürk olsun. Burada yanlış bir şey yok.
Ya onun için bir ülkenin yeni baştan kurulması lazımdır.
Yanlış bir şey var mı? Ya sen kendin olarak konuş.
Yani şu anda yeni baştan bir ülke kurdu Atatürk sonuçta.
Hayır, sen kendini kendini koy yerine. Bir idealin var değil mi? İdealin var.
İdealim kendimi yani
Amacın ne? Örnek veriyorum, idealim var. Amacın şu. Diyorsun ki ben bu ülkemi rahat erdirmek istiyorum.
ideal buysa iyidir fakat sırf e, ismim yaşasınsa bu bir ideal değildir bence.
Yani şimdi senin fotoğrafını ülkenin nedir sizce?
Sadece yani ismim Atatürk'le yarışsın, ben unutulmayayım.
Yok, Atatürk'le yarışsın değil.
E siz öyle diyorsunuz.
İkinci bir Atatürk olmak istiyorsa ne mutlu.
Onun yaptıklarını yapacaksa, ülkeyi refaha çıkaracaksa.
Ne mutlu. Şimdi burada biz sağ mıyız sol muyuz onu anlayamadım. <laughs>
Ben de sizden <laughs> anlamadım gerçi şu an.
Bak demek istediğim gibi ben ne sağım ne solum. Bak dedim ya ailem solcu. Bak bir şey dedim mi? Yanlış bir şey söyledim mi? Ailem solcu. Dedim ki ben de diyorum ki enflasyon düzelsin, sağını soluna bakmıyorum.
Peki düzelmedi. Bu şartlarda seçime gidildi.
O zaman altılı koalisyonu tercih ederim. Neden? Çünkü bir alternatif var. Onları da denemek isterim. AK Parti zamanında biliyor muyduk? Yani biliyor muyduk daha doğrusu? Onlar geldiği zaman biz hani onların bu ülkeyi yani ne yapacaklarını biliyor muyduk? Bilmiyorduk. E denedik. O zaman altılı koalisyonla denememizde bir sıkıntı yok, doğru mu? Yanlış bir durum yok. Hani biz altılı koalisyonuz demiyoruz yani. Eğer yanlış bir durum varsa o zaman düzeltecek başka bir duruma geçmek isteriz.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.
Ee, mevcut Cumhurbaşkanından yana yani.